Bu bebeği nereye koyduysa bizzat kendi ellerimle bulup yakalayacağım diyecektim. Oh my god. Burası neresi? Zombi domuz adamlar var. Arkadaşlar hemen bebeği gidip bulmalıyız. Hiç vakit kaybetmemeliyiz. Şuradan aşağı inelim inelim inelim. O kötü adam da kim? Onu da bulacağız. Sarmaşıklar falan filan. Aha burada bir yer var.
İmdat!
Burada bir...
İmdat!
Aha bebek. Hey zengin.
İmdat!
Zengin bebek.
İmdat! Yardım edin!
Zengin bebek. Ay, ay yandım. Ayağım yandı.
Yardım edin!
Ayağım yandı. Buraya nasıl gideceğiz?
Yardım edin!
Şuradan. Zengin bebek.
Aa!
Aa.
Kafam!
Nasıl çıkamıyorsun buradan?
Hayır!
Çıkamıyor musun? Aa vurma. Ne vuruyorsun?
Ah, İlerleyemiyorum.
Şimdi bekle, seni buradan kurtaracağım. Seni buradan kurtaracağım.
Bana iğne vurdular.
Beni burada bekle, tamam mı? Beni burada bekle, tamam mı? Beni burada bekle.
Tamam.
Nereden gidebiliriz? Nereden? Nereden? Kurtaracağım arkadaşlar. Zengini kurtaracağım. Siz de hemen şu sırada hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradan karşıya atla. Burası neresi? Güzel. Aa, sandık var. Aha bir dakika, bebeğin arka tarafına çıkıyor burası. Burası bebeğin arka tarafına çıkıyor. Zengin bebeğin. Zengin. Aha burada.
Yardım edin.
Zengin. Zengin. Buradayım.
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 Ay, gelemiyorum ama.
Seni nasıl çıkartacağım? Bir dakika, sandık var.
Çıkacağım. Crafting var burada.
Kazma buldum, kazma. Çıkartıyorum seni şimdi buradan. Gel. Gel.
Ay, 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 kolum çok acıyor.
Koş. Beni takip et. Takip et beni.
Koluma iğne vurdular.
Beni takip et. Tamam. Ay buradan nasıl çıkacağız? Bunu kazmayla kırarım ama tekrardan kötü adama karşılaşmak istemiyorum. Benimle gel, aşağı gidiyoruz.
Heh.
Benimle gel.
Buralar nereye? İlk defa görüyorum.
Ben de bilmiyorum. Aşağı inmeliyiz yoksa yeni yerler keşfetmeliyiz çünkü.
Ay.
Koş. Ne yaptı sana?
İnşallah yok yok.
O kimdi o? O kimdi? Gördün mü onu, görebildin mi? Nasıl biriydi? Zengin, o kötü adamı bulup ona cezasını vermeliyiz, tamam mı? Beni takip et çabuk. Çabuk. Tamam da buralar nereye gidiyorsan biliyor musun buralar?
Bilmiyorum. Kötü adam şeye benziyordu ya. Sormuştum.
Ne?
Böyle kırmızı siyah bir şeye.
Ha. Bu ne?
Böyle gözleri pörtlek.
Elimde bir şey var. Bunu bırak.
Bura nere ya?
Bilmiyorum ki.
Bura değil ya. Bura değil bence.
Burası değil.
O ne? Aa, geçit burada var.
Ah!
Bir tane geçit var.
Ne buldum? Hemen gir buraya hemen.
Var.
Burası değişmesi lazım. Biz de hemen.